Diye giriyordu. Bu kimmiş bir bakayım şöyle. Kim bu? Erkekler nerede? Ha, evet. Merhabalar.
Buradayız burada.
Hemen geldik. Geldik.
Arkadaşlar.
Ha? Akşam izle abi. Hatta abi Gitmeyelim ya.
Pardon. Pardon. Pardon.
Nasılsınız? Atarız sunduktan sonra. Şey gelecek. İYİ Parti'den Şenol Hanım gelecek. Tamam, ben geçeyim. Siz geçin. Tamam. Tamam.
Yavaş yavaş yavaş. Sakin.
Tamam. Tamam. Hepsini şuraya ekleyelim. Yetki belgelerini koyayım. Tamam. O da mı yetki belgesi?
Kolay gelsin arkadaşlar.
Arkadaşlar bir başkan bir müsaade edin.
Saniye.
Tamam.
Başkanım hoş geldiniz. Biz buradayız. Bize kurul toplantısı devam ediyordu.
Ediyor. Saygılar. Nasılsınız?
Tamam.
Merhaba.
Tamam, yok yok, biz hemen hemen hoş geldiniz.
Müsaadenizle.
Hoş geldiniz Sadun Bey.
Geliyorum. Nasılsınız?
Başkanım iyi, sizler nasılsınız?
Birazdan alınır.
Arkadaşlar birazdan alayım ben sizi, olur mu?
Tamam. Tamam.
Geri geri. Arkada yer var.
Tamam mı arkadaşlar?
Arkadaşlar birazdan imza aşamasında.
Arkadaşlar. Sizi bugün yoracağız aşağı yukarı.
Evet.
Tamam.
Hazır mıyız arkadaşlar?
Hazır mıyız? Sayın Başkan'ın bizlere hediye ettiği kalemlerle imzalıyoruz. Bu kalemleri de tabii saklayacağız. <laughs> Hatıra olarak. Sağ olsun. Ülkemize, milletimize hayırlı olsun.
Ben de kalemimi verdim.
Evet. <laughs>
Evet, değerli basın mensuplarımız, siyasi partilerimize ve Türk demokrasisine hayırlı olması dilekleriyle biz de teslim aldığımıza ilişkin imzamızı atıyoruz. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Ülkemize ve milletimize.
Tamam mıyız arkadaşlar? Evet.
Basın.
Değerli basın mensupları, Cumhuriyet Halk Partisi, Deva Partisi, Demokrat Parti, Gelecek Partisi, İyi Parti ve Saadet Partisi olarak Millet İttifakı ünvanıyla, adıyla 6 parti Seçim İttifakı protokolümüzü Yüksek Seçim Kurulu Başkanlığımıza birlikte sunduk. Sayın Genel Başkanların imzalarıyla. Değerli basın mensupları, bizler 2021 yılı Eylül ayından bu yana bir aradayız, birlikte çalışıyoruz. Güçlendirilmiş parlamenter sistem mutabakat metnimiz, 84 maddeyi kapsayan anayasa değişikliği önerimiz, ortak politikalar mutabakat metnimiz, güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçiş yol haritamız ve belirlediğimiz ilkeler ışığında Millet İttifakı olarak 14 Mayıs Cumhurbaşkanı ve milletvekili genel seçimine katılacağız. 14 Mayıs'ta yalnızca iktidar değişmeyecek. Büyük bir zihniyet değişimini de hep birlikte yaşayacağız. Amacımız yeni bir siyaset kültürüyle, yeni bir yönetim anlayışıyla Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılının başında Cumhuriyetimizi demokrasiyle taçlandırmak, adaleti tesis etmek, farklılıklarımızı zenginlik olarak kabul ederek özgürce yaşamak, refahı sağlamak, her bireyin, her yurttaşın insan onuruna yaraşır bir yaşam sürmesini temin etmektir. Bu amaçla bir araya geldik ve bu amaçlarla belirlediğimiz tüm mutabakat metinleri ve ilkelerimiz ışığında Millet İttifakı olarak hazırız. Seçim ittifakımızı da bugün Yüksek Seçim Kurulu Başkanlığı'na sunduk. Ülkemize, milletimize hayırlı uğurlu olsun. Çok teşekkür ediyoruz.
Bakın bizim ittifakımız burada. Millet İttifakı altı siyasi partiden oluşuyor. Çok teşekkür ediyoruz.